Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Ahmet Ulusoy. Bireysel emeklilik fonlarına el konulacak yalanı. yedi Eylül'de bir törende Cumhurbaşkanı Erdoğan, bireysel emeklilik sisteminde yapılacak atılımlarla reel sektöre uzun vadeli düşük maliyetli kaynak sağlanabileceğini söyledi. Erdoğan'ın bu sözleri bireysel emeklilik fonlarına devlet el koyacak paniğini beraberinde getirdi. Bu yazı konuyla ilgili spekülasyonların doğruluk payını değerlendirmek amacıyla yazılmıştır. Bireysel emeklilik sistemindeki kişileri paniğe sevk eden spekülatörlerin ürettiği yalanlar. Özel sektöre B E S fonlarından kaynak aktarımının israfa neden olacağı, B E S fonları özel sektöre kaynak olarak aktarılacağı için tasarruf sahiplerine eskisi gibi getiri sağlayamayacağı, B E S fonlarına devletin el koyacağı ve inşaat sektörü başta olmak üzere özel sektöre kredi olarak tahsis edeceği. Bu spekülasyonların arkasındaki temel düşüncenin insanları tasarruf yapmaktan alıkoyup sistemden soğutmak, devlete olan güveni zedelemek olduğu açıktır. Önce sistemin büyüklüğü ve işleyişiyle ilgili özet bilgiler verelim. otuz bir Ağustos iki bin yirmi Emeklilik Gözetim Merkezi verilerine göre toplam B E S fon büyüklüğü yüz elli altı nokta beş milyar T L'dir. Toplam katılımcı sayısı on iki bin dört yüz elli milyonu aşmıştır. Türkiye Varlık Fonu'na dahil olmuş ve yirmi dört Haziran iki bin yirmide birleşmeyle faaliyetini sürdüren Türkiye Emeklilik ve Hayat A Ş'nin toplam bireysel emeklilik içindeki fon miktarı yirmi üç milyar T L'dir. Yani B E S fonlarının sadece yüzde on beşi kamu kaynaklı fonda tutulmaktadır. Bireysel emeklilik sistemine hem devlet yüzde yirmi beş oranında katkı koyuyor hem de biriken fonlar olabildiğince karlı yatırım alanlarında nemalandırılıyor. Sonuçta ikinci bir emeklilik imkanı sağlanarak toplam tasarrufların artmasına ve ekonomiye katkı sağlanıyor. B E S'teki hesapların tamamı devlet garantisinde. Ayrıca sistemin işleyişi Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Emeklilik Gözetim Merkezi, S P K ve bağımsız denetim kuruluşları tarafından sürekli ve düzenli olarak denetlenmektedir. Söz konusu fonlar altından devlet tahviline, hisse senedinden hazine bonosuna kadar birçok yerde değerlendiriliyor. Üstelik paranın nerede değerlendirileceğini, fon portföyünün faizli faizsiz olacağına tasarruf sahipleri karar veriyor ve istediğinde değiştirebiliyor. Yani bireysel mülkiyet hakkına ve kullanma özgürlüğüne olabildiğince özen gösteriliyor. Zaten paranın tamamına yakını şu an aktif olarak para ve sermaye piyasalarında değerlendiriliyor. B E S fonlarını yöneten şirketlerin bir tanesi dışındakiler özel sektör kuruluşlarıdır. Şu anda aktif olarak faaliyette bulunan ve anonim şirket bünyesinde kurulan özel emeklilik şirketi sayısı on beş, kamu emeklilik şirketi sayısı birdir. Bu emeklilik şirketi Ziraat Emeklilik, Halk Emekliliğin Vakıf Emeklilik Şirketi'ne yirmi dört Haziran iki bin yirmi tarihinde devrolarak Türkiye Emeklilik ve Hayat A Ş unvanıyla faaliyetlerini sürdürmektedir.
B E S fonlarının özel sektöre kaynak olarak aktarılabilmesi için emeklilik şirketlerinin tamamı ya da ağırlıklı kısmının kamuya ait olması gerekir. Dolayısıyla özel sektöre ait fonların devlet eliyle özel sektöre uzun vadeli kaynak olarak kullandırılacağı söylemi hem yasal çerçevede hem de işlevsel açıdan mümkün değildir. Devletin özel sektör fonlarına el koyması bir kaos, bir ekonomik darbe, sistem değişikliği, beşinci dünya ülkesi olma adımıdır. Bunu askeri junta rejimleri bile yapmamıştır. Böyle bir korkuyu insanların aklına düşürmek bile en hafif deyimle ahlaksızlıktır. Kısaca pandeminin yaydığı puslu havadan da kuvvet alarak ekonominin her hassas alanında yalan yanlış söylemlerle bireyler tedirgin edilmeye çalışılmaktadır. B E S'le ilgili de benzer yalan haberler servis edilmiş, konuya yabancı sistemin içindeki vatandaşlar da paniklemiştir. Devletin garantör olduğu, katkı verdiği, ciddi tasarrufların biriktiği ve tasarrufların uzun vadeli fon olarak yatırımları desteklediği doğru bir sistemi sabote etmenin ve bilmeden bu zihniyete destek vermenin çok büyük sorumluluğu, vebali vardır. Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.